Bu hafta Yaman'la birlikte çok yakışıklı son dönemin en merak edilen otomobillerinden bir tanesiyle birlikteyiz. Çetaş Otomotiv'den bize güzel bir Peugeot dört yüz sekiz geldi. Masmavi lansman renginde.
Valla Volkan, otomobilin yakışıklılığından girelim istiyorum ben de. Hafta sonu ben de bunun bir kırmızı bordo karışık bir rengi var, onu kullandım. E, ve başıma şöyle enteresan bir olay geldi. Benzinciye girdim ve benzin almak için de değil, yani su almak için girdim. E, sonra tekrar arabaya döndüm. Tam suyumu açıyordum. Benzinci arkadaşlardan biri geldi, kapıya tıkladı. Dedim buyurun falan filan. Abi dedi, senin yüzünden dedi kahve kaybettim dedi. Ne oldu falan?
Elektrikli.
Hayır, ben dedi logoyu görmemiştim. Arkadaşlara Maserati dedim dedi.
<laughs> Maserati.
Ee, ama onlar Peugeot dediler. İddiayı kaybettim senin yüzünden dedi.
Ama Lamborghini Urus falan deseydi daha iyiymiş o.
Ee, Urus diyen var.
Bana Urus diyen oldu.
Ee, yandan özellikle benziyor bence. Ama Maserati enteresan.
Dün dün bir hanımefendi de bana e, bu otomobil elektrikli mi, işte ne kadar yakıyor falan gibi soru sordu. Yani çok çekici, çok enteresan bir otomobil. E, pek çok tarzı bir arada bulunduran, yani otomotiv tabirinde bu otomobile fastback diyoruz da, yani içinde çok fazla e, tasarım detayı olan e, ve gerçekten çok yakışıklı bir otomobil.
Yani aslında sorulardan biri Fastback dedi Volkan. Ee, aslında bu otomobil Peugeot mühendisleri tarafından, ki ben lansmanına gitmiştim İspanya'daki, aslında bir sedan. Yani Fastback'te sedanların o hatchback gibi açılanına deniyor. Ee, ama onlar diyorlar ki işte bu kupe görünümlü bir otomobil, aynı zamanda S U V havası da var. Yani birçok tarzı barındırıyor ama tek söyleyebileceğimiz şey sınıfsal değil, çok yakışıklı oldu.
Hepsinden var. Yakışıklı yakışıklı. Yeni dört yüz sekiz logosunu burada görüyorsunuz Peugeot ailesinin. Yepyeni bir Peugeot logosu da var. Otomobilin iki tane donanımı var. G T ve Allure olmak üzere. Tek motoru var. Dolayısıyla seçenek yok. Bunların tabii detaylarını otomobil içinde anlatacağız ama dışarıdan baktığımız zaman hani logo detaylarını görebiliyorsun ve G T donanımında burada sen de görmüşsündür. Burada bir yine Peugeot e,
Ye- yeni logosu var ki ben bu logoyu çok beğendim. Böyle markaya çok değişik bir kimlik, güzel bir kimlik kattı.
değil mi?
Otomobilin tasarımına, detaylarına baktığımız zaman e, bu artık kapalı jantlara alışmaya başladık. Elektrikli otomobillerle beraber hayatımıza girdi. E, dört yüz sekizde de bu kapalı jantlar kullanılıyor ama otomobile yakışmış.
Evet, yakışmış. Yepyeni bir ızgaramız var. Kocaman, devasa böyle petek formu mu diyeyim artık, ne formu derseniz. İşte yine aslan dişi diye adlandırılan led far hüzmesi otomobilin dışarıdan özellikle akşam bakıldığında çok karakteristik gözükmesine sebep oluyor.
Aynaların hemen altında yine akşam sürüşlerinde veya park ettiğinizde sizi böyle memnun edecek Batman logolu bir tane <laughs> Peugeot logosunu da görebiliyorsunuz. Hakikaten yani otomobil dört nokta altmış beş metre uzunluğunda, bayağı uzun.
Bu otomobilin aslında dört yüz sekiz dendiği zaman Çin'de de sedan bir versiyonu var. Meraklıları bilir ama bu otomobil o otomobille alakası yok. Bu tamamen yepyeni bir altyapıya, E M P iki e, altyapısının üçüncü nesline sahip e, yepyeni bir otomobil ve evet.
Uzatılmış E M P iki aslında. Peugeot bunu ortak platform olarak kullanıyor. Çok da güzel yapmışlar.
Bu arada şunu da söyleyelim. Ben tabii de, demin de söyledim. Yurt dışında kullandım otomobili. Hibrit versiyonlar da var. E, farklı bir benzinli versiyon da var ama onlar e, tabii ki buradaki fiyatlardan dolayı gelmeyecek.
O ben geçen o P S A grubundaki e, hibrit versiyonu kullanmıştım. iki yüz yirmi beş beygirlik olanı.
Aynen öyle.
Ya tüketim falan dehşet yani. bir nokta bir litre deniyor ama siz onu iki litre olarak düşünün. iki litre de şu dönemde müthiş bir tüketim. Bence otomobilimi de arka tasarımını gösterelim. Arka bir seremonisi var.
Zaten aslında Volkan'ın söylediği Urus'a benzeyen kısım arka kısım.
Hikaye orada. Tabii otomobilin bahsettiğimiz o meşhur arka tasarımına bakarsanız burada geçen programlarda söyledik, sakın buna far demeyin, tutuluyorum. Peugeot yazıyor bak, görüyor musun?
Evet evet. Bence otomobilin hem önü hem arkası ayrı ayrı güzel.
Böyle baksan bayağı güzel ya. Bundan far çıkar yani.
Ee, arkadan baktığın zaman zaten bambaşka bir otomobilmiş gibi duruyor.
beş yüz otuz altı ile bin altı yüz on bir litre arası değişen dev bir bagajımız ve elektrikli bir bagaj kapağımız var. Ben bagajı bayağı bir yüklemişim. Bu arada bagaj kapağının açıları da ayarlanabiliyor ve bence yükleme eşiği, yani şöyle göstereyim size. Yerdeki çantayı aldık, buraya koyduk. Çok alçak. Hakikaten pratik, güzel. Size otomobilin arka koltuklarını da gösterelim. Sonra Yaman'la beraber test sürüşüne başlayalım. Evet, Peugeot dört yüz sekizin arka koltuklarına geçtiğim zaman bu kendime göre ayarlanmış bir koltuk. Diz mesafesinin oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Burada iki tane havalandırma ızgarası var. Altta da iki U S B girişi var. E, otomobilin sunroof'u iç mekanı aydınlatıyor. E, hemen burada güzel bir kol dayama. İçerisinde iki tane bardaklık ve e, saklama alanları var. Arka koltuklarda biraz kupe formundan ötürü e, baş mesafesi dar. İşin özü. Benim boyum bir seksen, biraz dar. Yani kafam neredeyse tavana değiyor gibi. Koltukların konforu bu, e, burasının böyle bir deri olması, yeşil çizgiler, dikişler. E, burası süet, yani nubuk mu süet mi artık karışık bir malzeme. Çok güzel, çok şık gözüküyor bu. Yani yeşil dikişleri dört yüz sekizde oldukça beğendiğimi söyleyebilirim.
Evet Yaman, Peugeot dört yüz sekizin iç mekanına geldik. Tanıdık bir kokpit karşıladı bizi.
Ya
Yani bu iCockpit'i artık tanıyoruz. onuncu senesi olmuş.
evet, on üç senesi olmuş. Dün öyle bir bilgi geçtiler. Ee, tabii bir sürü e, üzerinden şey geçti ama şu an son halini dört yüz sekizde görüyoruz. E, ama onun dışında da yani otomobilin o dışındaki o e, fütüristik tasarım içeride de var. Girintiler, çıkıntılar e, vesaire. Seninle beraber bu otomobilin kuzeni C dördü kullandık, X'i.
Evet.
Alakası yok.
Yok. Gerçekten yok. Yani, e, aynı marka çatısı olmasa bunu demezsin alaka.
E, demezsin yani <laughs> iç mekanlarına bakıp e, bir tek şuradan belki biraz e, vites vites seçicisinden.
Ortak, evet. Ortak kullan, artık vites kolu diye bir tabir kalmadı ya.
Evet.
Hayatımızdan gitti.
E, ama genel olarak e, baktığımız zaman kullanılan bu renkler, işte şeyler vesaire, dikişler, dikişlerin rengi, e, otomobil içinde insan kendini iyi hissediyor ama benim şahsi bu lansmanda da aynı şeyi hissetmiştim. Bu e, iCockpit'te şeyle bağlantıyı bir türlü kuramadım. Senin nasıl oldu bilmiyorum ama
Öyle mi? Vallahi yani şu anda adapteyim de bazen oluyor. Bazen o sorunları ben de yaşıyorum. Ama mesela şu anda ya önümdeki göstergede şu anda her şeyi görebiliyorum ben. Ama eğer senin söylediğin gibi birazcık daha şöyle falan yaparsam bu sefer bazı şeyler kopabiliyor.
gösterge ekranı biraz küçülmüş gibi. Onun dışında e, sürüşle ilgili herhangi bir sorun yok. Senin zaten elektrikli olarak ayarlanıyor.
Aynen, koltuklar elektrikli olarak ayarlanabiliyor olması güzel. Ee, ayrıca hafızalı koltuklar A G R sertifikalı. Senin söylediğin şeye başa döneyim. Kapıların içlerindeki böyle oyuklar da iç mekanı birazcık daha böyle derin hale getirmiş. Mesela senin önündeki torpido a-, gözü diye tabir ettiğimiz alanın üstünde böyle içeri doğru bombesinin olması böyle sana böyle güzel böyle bir uçak gemisi havası yaratmış.
Evet, evet. Bu arada lafını kestim. E, A G R koltuklar dedin ya, sertifikası. Tabii bu da aslında Opel'le olan e, akrabalığın getirdiği şeyler.
Tabii.
Sadece işte e, şeyden P S A grubundan Opel'e e, teknoloji gitmiyor. Opel'den de P S A'ya teknoloji gidiyor.
Ee, özellikle biliyorsun Opel tarafının far teknolojisine olan tutkusu da hakikaten çok bilinen şeylerden bir tanesi.
Evet.
Şimdi tekrar otomobilin ön tarafına geçtiğimiz zaman güzel G T donanımını her yerde görebildiğimiz, direksiyonun üzerinde de logosundan anlayabileceğimiz şekilde yeşil dikişler var. Otomobilin neredeyse her tarafında bu yeşil dikişleri.
Evet. Fosforlu yeşil.
Evet, güzel de gözüküyor. Ee, iç mekanda böyle bir, e, ambiyans aydınlatma ışığı da var. Bunun renklerini tercih edebiliyorsun. Bu da güzel.
Bu arada o ambiyans ışıklarını da değiştirebiliyorsun aynı zamanda.
Evet, evet. iToggles adında artık yepyeni, yine değiştirilebilir bir, e, burada multimedya kumanda silsilesi var. Onun üstünde on inçlik multimedya ekranı var. Geri görüş kamerası Ee, oldukça güzel. Onu gelirken bir kere dikkat ettim. üç yüz altmış derece her yeri görebiliyorsun farklı açılarla. Onun altında da bizim yine sevdiğimiz eski usul bir müzik volüm ayarlama butonu ve işte pek çok şeyi, işte dörtlüleri, ondan sonra far, e, far değil de işte klimalandırma, iklimlendirme şeylerini, her şeyi görebileceğin bir kısım var.
Bu arada bence tasarımsal anlamda baktığımız zaman Volkan, e, bu ekranla beraber e, genelde bütün markaların yaptığı işte ekranın içine bir takım şeyleri yerleştiriyorlar ya. Mesela bunlar ekranı böyle sabit tutup e, seçicileri aşağıya koymuşlar ve onları da yine dokunmatik olarak dokunuyorsun. Bence bu da değişik bir detay. E, hoşuma gitti benim bu.
E bir de onları değiştirebiliyorsun, o da güzel.
Evet.
Yani atıyorum beğenmedim bu telefon, telefonu hiç kullanmıyorsun. Telefonu değiştirip oradan fotoğrafına kadar koyabiliyorsun.
Aynen.
Evet, bu otomobilde Apple CarPlay, Android Auto uygulamaları var. Bunları soruyorsunuz. Cep telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir tablonuz var. Onun yanı sıra fena olmayan bir saklama alanı var. E, otomobilin genel malzeme kalitesine şöyle biraz dokunduğum zaman kapı içlerinde atıyorum sert plastik var ama kalan kısımlarda genelde kal- kalitelileri var.
Yani aslında o, o da çok sert, sert değil. Yani şu alt kısımda biraz var.
Üst taraf, alt taraf sert, üst taraf yumuşacık.
Üst taraf iyi. E orada da böyle bir alüminyumsu bir e, geçiş var.
Evet, evet, gayet güzel.
Yani e, bence kötü değil. Yani bir arada çok küçük bir bölümde o sertlik var.
Değil değil. A- asla değil. O da o da artık kabul et, o kadar da oluversin yani, o kadar da oluversin.
Artık olsun.
Ee, herkesin sorduğu soru bir nokta iki litrelik bu otomobil için motor yeterli mi? Bu otomobil ödüllü bir motorla gelmiş. Evet, belki bir iki yüz sekizdeki performansı veya üç yüz sekizdekini hissedemeyebilirsiniz ama bana çok yeterli geldi. Yani yaklaşık
Yani verilerinden de bahsedelim istiyorsan Volkan, e, yüz otuz beygir gücünde e, iki yüz otuz Newton metre tork üretiyor. E, yakıt tüketimi ortalama fabrika verisi altı litre. Bence hani bütün bunları birleştirdiğin zaman sıfır yüz hızlanması da on nokta üç saniye yanlış hatırlamıyorsam.
Aha.
Yani bütün bu ekipmanı birleştirdiğin zaman yani ne beklediğine bağlı. Evet, insan bu kadar sportif tasarımlı bir otomobilde daha bir e, performans istiyor.
E var aslında, yapmışlar da Türkiye'nin aynen adamların günahı yok.
Var ama Türkiye'ye getiremiyoruz. Yani aslında Peugeot'cuların bir suçu yok yani.
Bizim vergi sistemimiz çok kötü.
Bu arada bir altı litrelik bir e, hibrit olmayan iki yüz on beş beygir gücünde turbo versiyon da var. iki yüz yirmi beş hibritler, bir de iki yüz on beşlik e, hibrit olmayan bir versiyon var.
Ha.
Yani şunu demek istiyorum. Aslında bir sürü motor var ama pahalı olduğu için e, buraya bir nokta ikilik versiyon geliyor şimdilik. Umarız ileride e, değişik seçenekler olabilir. Bu arada bize e, yurt dışında bu otomobilin ileride elektriklisinin de olacağını söylediler.
iki bin, iki bin yirmi dörtte e, ben de gelmeden bir kere daha konuştum. iki bin yirmi dörtte bu otomobilin e, elektrikli versiyonunda olacak. Çünkü biliyorsun artık P S A ailesi elektrikli olmayan otomobil neredeyse üretmez oldu.
Evet.
Dolayısıyla e, ya plug-in hibrit ya hibrit ya elektrikli otomobiller geliyor. Konfor sevenler için bir cam tavanımız var. Cam tavan açılabilir. Perdesiyle de e, güzel bir şekilde kontrol edebiliyor. Arka koltuklarda oturdum ben. Arka koltuklarda ufak tefek böyle hani çok boyunuz uzunsa biraz kafanız tavana değebilir. bir seksen civarındayım ben. Dolayısıyla hani e, diz mesafesinde bir sıkıntı yok ama baş mesafesine takıntılıysanız evet, kupe formunun böyle bir arkada bir e, eksisi söz konusu.
Bu arada şunu da belirtelim. Yani bu otomobili e, merak edenler, satın almak isteyenler için e, şöyle de bir avantaj var. Bu otomobilin neredeyse rakibi yok. Çünkü C segmentinde yani tasarımsal anlamda baktığımız zaman evet bir sürü S U V var ama bu otomobil S U V değil. Ama S U V gibi gözüküyor. E, tam olarak sedan derseniz sedan gibi de değil, çok sportif bir tasarım var. Dolayısıyla aslında rakipsizmiş gibi gözüken e, çok enteresan bir otomobil.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Yani tek başına böyle bir savaşıyor ve dolayısıyla bayağı bir ilgi de var.
Evet.
Yani çok ilgi.
Çok yolda, yolda çok ilgi var.
Çok ilgi görmüş ve belli ki satış rakamları da hakikaten, e, iyi olacak. Yani otomobil şöyle bir size mesela altmış kilometreden bir ara hızlanma yapalım. Bu motorun da böyle tatlı kendine has bir motor sesi var.
E, hırıltısı var aynen.
E, hatırlatma, e, hatırlatma yapayım buradan. üç tane sürüş modunun olduğunu söylemekte fayda var. Ben Eco modunda az önce gidiyordum. E, Eco ve Spor modunda gösterge ekranında, e, renkler de değişiyor. Spor modunda kırmızı bir gösterge var. Ben şu anda mesela yaklaşık iki günlük yakıt tüketimi ortalamam altı buçuk yedi litre civarında ama böyle sürekli tabii gazma, gaza basmaya devam edersem e yani iyi, iyi kö-, iyi gözüküyor.
E, fabrika fabrika verisine de yakınsın aslında Volkan, yani çok kötü değil.
Evet, onun dışında, e, otomobilin radarla algılama sistemlerinin olduğunu söyleyeyim. Özellikle güvenlik anlamında hassas olanlar açısından söyleyeyim. yetmiş beş kilometreye kadar öndeki her şeyi tarıyor ve tamamen sıfırlayıp frene basabilecek seviyede, e, güvenlik ekipmanların olduğunu da söylemekte fayda var. Yani nihayetinde dört yüz sekiz hakikaten şahsına münhasır, e, yakışıklı otomobil. Yani kullanmaktan ben keyif aldım.
Ya insanın kendini içinde farklı hissettiği otomobillerden biri.
Değil mi?
Dolayısıyla e, Peugeot almak isteyenler ya da işte e, sallıyorum S U V bulamıyoruz, üç bin sekizler çok satıyor, e, yeni bir otomobil alalım diyenler için dört yüz sekiz iyi bir seçenek olabilir ama Volkan'ın demin söylediği gibi e, otomobil şu anda yok satıyor. E, muhtemelen bayiye giderseniz e, sıraya girmek zorunda kalırsınız çünkü e, kapış kapış gidiyor yani, onu açık açık söyleyelim.
Ya evet, zaten şu anda oto, yani satılmayan otomobil de maalesef kalmadı gibi ama yani bu otomobili sırf satıyor diye değil de belki beğenebileceğiniz için de alabilirsiniz.
Evet.
İyi bir, e, liste otomobili olabilir sizler açısından. O zaman biz bugün Peugeot dört yüz sekizle birlikteydik. Çetaş Otomotiv'den aldığımız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.